Merhaba. Konuğumuz astrolog Sayın Sündüz Taş. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Evet Sündüz Hanım, konumuz astroloji olacak. O yüzden hemen sorularıma başlıyorum. Astroloji ile nasıl tanıştınız? Yollarınız nasıl kesişti?
Astrolojiyle keşke daha uzun süreler önce tanışsaydım diyeceğim bir serüvenim var. Ama hiçbir şey için geç kalınmış değil, her şey zamanında güzel. Daha önce ticaretle uğraşıyordum ben. Ticaret sonrasında ilk önce hobi olarak başlamak istedim. Kendimi tanımak, kendi kişisel gelişimimi tamamlamak için. Birkaç ay sonra kursa gittikten sonra astrolojiyle sadece kişisel gelişimimle ilgili yol alamayacağımı ve bununla ilgili çok daha güzel maceralara yol almak istediğimi fark ettim. Ve çok uzun zamandır da astrolojiyle haşır neşirim. Çeşitli eğitimler aldım. Bunları geliştirdim. Dallar yaptım bunlarla ilgili. Şimdi danışmanlık veriyorum bu konuyla ilgili ve hala daha öğrenmem gereken, yol almam gereken çok fazla şey olduğunun da farkındayım. Çok seviyorum ama bir akrep burcu olarak. <laughs> Hemen burcumuzu.
Akreplerin böyle bir gizemli yanı da vardır değil mi? Çok severler böyle şeyleri.
Tabii akreplerin şöyle bir yönü var. Siz de akrep olduğunuz için burada birazcık kendimize <laughs> bir minik acaba şey mi yapsak dedim, tolereli mi davransak. Hiçbir şeyi yüzeysel sevmezler. Daha derine inmek isterler. Derinlik ararlar. Her baktıkları şeyde, görsellikte, araştırdıkları şeyde. Ben de tabii bundan yola çıkarak astrolojiden sonra kabala eğitimi, okültizm, reenkarnasyon daha bir şekilde devam ediyorum. Dipsiz kuyulardayız. Ve şifa yeteneği de var Akrep Burcu'nun özellikle.
Evet.
Aynı zamanda regresyon terapistiyim ben. Bu konuda da çok güzel danışanlarım oldu. Çok güzel şifalar verdik ve ben insanlara şifa verdikçe kendim de şifalandığımı hissediyorum. Bu da çok güzel bir şey. Güzel bir yolda devam ettiğimi düşünüyorum.
Peki, astroloji haritalarında kullanmış olduğunuz yöntemler nelerdir?
Şimdi ben Batı astrolojisi tekniğini aldığım için Batı astrolojisinde normal sizin doğum saatiniz, doğum yerinize göre bir harita çıkarıyoruz kendimize ait programlarımız çerçevesinde. Gökyüzünde ne varsa biliyorsunuz yeryüzünde o var ve sizin bütün gezegen dizilimleriniz, aldığı açılar, burçların evleri vesaireleri buna göre size bir yol haritası. Bu dünyaya gelme amacınız, geldiğiniz dönemden sonra da sizin <clears throat> artı ya da eksi diyelim bunlara. Çünkü bu amaç olduğu için hiçbir şey eksi, hiçbir şey artı değildir dualiteden kaynaklı.
Sizi daha böyle sıkıştıran, içselleştirdiğiniz ama aşmak istediğiniz duygu ve düşüncelerinize de bu haritalar üzerinde yardımcı olabiliyoruz. Öncelikle sizi, kendinizi tanıdığınız kadarını veya daha da farklı yönlerinizi bu haritada anlatabiliyoruz. Şifalanması gereken yerleri de birkaç tane teknik kullanarak ben kendi adıma şifalıyorum. Birincisi ilerletilmiş haritalar var. Mesela öngörü yapıyoruz bunlarla ilgili 1 senelik, 3 aylık, 6 aylık danışanların istediği doğrultuda. Sonrasında reenkarnasyonla ilgili de bir eğitimim olduğu için meleklerle ilgili mesela çeşitli çalışmalar, taşlar, efendime söyleyeyim meditasyonlar üzerine bir takım ve bizim doğduğumuz anda bu dünyaya getiren anne karnımızdan itibaren bizi koruyan koruyucu meleğimizle mesela çalışmalar yapabiliyorum ben kendim. Bir de regresyon terapisti olduğum için de orada gerçekten nokta atışı yapıp bununla ilgili travmaları çözmekle ilgili de çok güzel tekniklerimiz var.
Evet. Öyleyse almış olduğunuz diğer eğitimleri astroloji ile harmanlayarak danışanlarınıza fayda sağlıyorsunuz. Peki bu eğitimleri nasıl birleştiriyorsunuz astrolojiyle?
Şöyle aslında almış olduğum eğitimler, örnek vermem gerekirse Kabala eğitimi aldım. Kabala'nın kendi içinde de bir takım branşları olabiliyor. Yani ben mesela astrolojik haritalarına uygun olabilecek, astrolojiye uygun olabilecek, uyarlayabileceğim eğitimi aldım. Dolayısıyla hiçbiri birbirinden aslında farklı değil. Sadece bu teknikleri herkes kendi yöntemine göre bir araya getirip birleştiriyor, harmanlaştırıyor. Ben de almış olduğum çeşitli eğitimleri danışanlarımla uygulayarak ve gerçekten bunun da çok faydalı olduğunu düşünerek yoluma devam etmekteyim. Çünkü bir eğitim de çok güzel, evet, ama birkaç eğitim ve buna uygun eğitimler bir araya geldiğinde ortaya böyle renk ve harman çıkmış oluyor. Çok daha ince detayları gözden kaçırmamış oluyoruz bu şekilde.
Evet, kesinlikle. Ve bir kitabınız var. Kitap yazma fikri nereden aklınıza geldi?
Ben böyle çeşitli notlar almayı çok seviyorum. Çünkü bazen yoğunluktan dolayı unuttuğumuz şeyler olabiliyor. Sürekli not alan bir insanım. Elimde bir kalem ya da cep telefonumun not kısmına sürekli notlar alıyorum. Bir gün bir baktım, o kadar çok notlar birikmiş ki, kafamdaki şeyleri aktarmışım ki.
Ve İlber Ortaylı'nın bir tane videosunu seyrediyordum. İnsanlar diyor 40 yaşından sonra bu dünyaya güzel şeyler bırakmalı. Çok etkilendim sözünden. Ben dedim ki 40 yaşından sonra ne bırakabilirim bu dünyaya? 2 tane genç kızım var bu arada. Onlar benim için çok büyük nimet. Bir de kitap yazayım. Bir de benim için kitap hatıra kalsın bu hayatımda düşüncesiyle yola çıkarak bir kitap yazdım aslında.
Peki kitabınızın içeriğinden de bahsedecek misiniz bize?
Tabii bahsedeyim. Şöyle ki kitabımın adı öncelikle Ruhumun G Noktası.
Görebilir miyiz kitabı?
Tabii ki.
Şöyle bir hem kameraya, Ruhumun G Noktası.
Evet. İşte biz akrepler derinlikleri sevdiğimiz için şöyle düşünüyorum. İnsanların gerçekten ruhunun derinlikleri bambaşka, dipsiz kuyu. Kitabımda birçok şeye değindim ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Benim gözlemim şu şekildeydi. Genelde Türk toplumunda belli bir süreden sonra evlilik gerçekleştiren bayanlar ve erkeklerin çocuk sahibi olup boşanma süreçleriyle başlayan bir romanla giriş yapmak istedim. Biraz onları gözlemledim. Boşanma süreçlerinde neler yaşıyorlar? Psikolojik olarak kaygı, endişe ve mutlulukları ne yönde? Daha sonrasında da Kabala ve okültizm ve devamında da yapay zekaya dayanan bir hikaye geliştirdim. Okuyanlar çok hızlı aktığını, akıcı olduğunu ve çok ilginç bulduklarını söylüyorlar. Dilerim okumayanlar da bir şekilde okuduktan sonra fikirlerini bana ulaştırabilirler.
Çok güzel. Peki işinizin keyifli ve sizi zorlayan yanları neler?
Şöyle, ben bu mesleği seçtiğim için bana zaten keyif veriyor. Artı danışanlarıma faydalı olduğum zaman, onları bilgilendirdiğim zaman, onlara bir yol haritası çizdiğim zaman ve onlar gerçekten yüzü gülerek, içlerine sinerek, memnun bir şekilde ayrıldıklarında seans sonrası bu işimin en keyifli tarafı. Zorlayıcı derken şöyle olabilir. İnsanlar astrolojiye inanabiliyor, inanmayabiliyor. Veyahut da astrolojiyi fal gibi görüp işte sadece bir burçtan ibaret zannedebiliyorlar. Benim burcum koç, aslan ya da işte kova, bana ne olacak? Aslında gerçekten astrolojide 12 burç varsa biz 12 burcu da her anlamda deneyimliyoruz.
Dolayısıyla burada biraz zorluk yaşıyoruz. Ama şöyle düşünüyorum. Zaman ilerledikçe, gün geçtikçe gerçekten her şeyin kıymeti daha da biliniyor. Bu konuda ümitliyim yani. <laughs>
Peki, başarı kişiye göre değişir, değil mi?
Tabii ki.
O yüzden aslında bu soruyu sorarken hep tedirgin oluyorum. Bugüne kadarki en büyük başarınız neydi sorusu bana çok tedirgin edici geliyor. Ama samimiyetinize güvenerek bu soruyu size de yönlendiriyorum.
Ucu çok açık bir soru tabii ki. <clears throat> Dediğiniz gibi çok kolay olmayan bir soru ama kısaca şöyle söyleyebilirim. Hayatın içinde ben her zaman seyirci değil, oyuncu olarak yer aldım. O yüzden her girdiğim alanda ön planda olmasam da hayatın içinde olduğum için bir şeylere dokunduğum zaman o şeyler eğer benim nezdimde güzelleşebiliyorsa ben iç dünyamda onu başarı olarak kabul ediyorum. Bilmiyorum sizler <laughs> neler söylersiniz ama.
Çok güzel bir tanımlama oldu. Evet, gerçekten güzel bir tanımlamaydı.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, bu keyifli sohbet için. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Ben teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkürler. Çok sıcak, çok güzel bir ekibimiz var. <laughs> Umarım başka programlarda da görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederiz. Evet, astrolog Sayın Sündüz Taş konuğumuz oldu. Hoşça kalın.